Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eylül iki bin yirmi beş sayısıyla karşınızdayım. Bu videoda katalog başlığımızda sonbaharın şıklığı, İngiliz zarafeti, çiçeklerin büyüsü ve günlük ışıltı oluyor. Bu sonbahar gardırobunuzda hem nostalji hem de modern dokunuş bir arada olacak. Burda dergisinin yeni sayısı İngiliz moda klasikleriyle çiçek desenlerini ustalıkla harmanlayan, kareli dokularla altmışların retro esintilerini buluşturan otuz çok yönlü modeli dikiş severlerle buluşturuyor. Her parça hem günlük hayata hem de özel anlara kolayca uyum sağlıyor. Desenler geleneksel dokuların rahatlığını korurken şehirli bir kadının enerjisini de yansıtıyor. İğne oyasıyla işlenmiş minik detaylar, tüm yüzeyi kaplayan romantik desenler, çiçekler sonbahara baharı taşıyor gibi bu sayıda. Rahat kesimler hafif parlak kumaşlarla buluşarak gün içinde de ışıldayabilirim diyenler için biçilmiş kaftan bu sayı diyorum. Tasarımcı köşesinde ise Berlinli modacı Kilian imzalı midi elbise var. Hem sofistike hem iddialı görünüyor bu elbise. Yine blazer ceketler bu sayıda da karşınızda her zamanki gibi ve birçoğu da geçmiş sayıda zaten. bin dokuz yüz altmışların zarif iki parçalı takım elbisesi geçmişten bugüne uzanan bir moda mektubu gibi duruyor. Retro sevenlerin kalbini çalacak diyorum. Bu sayıda kareli ve klasik dokuların modern atmosferlerle harmanlandığını, hafif pullar resimli ipliklerle zarifçe parlatılmış modeller sizi bekliyor. İster çiçeklerle bezenmiş romantik bir elbise, ister kareli bir blazer ceket bu sayıda göreceksiniz. Modellerin bedenleri de yine normal bedenler için otuz altı kırk altı bedenlerden oluşup büyük bedenler için de kırk altı altmış bedenler arasında hazırlanmış. Türkiye, e, bu sayıyı bir Eylül'den itibaren satışa sunacak, bayilerde bulabilirsiniz. Evet, yeni bir sayının içeriğini görmeden almak istemezseniz kanalımı takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.